Benim çocuklarım suçsuz dedim, kimse duymadı. Benim çocuğum aç ölüyor dedim, kimse duymadı. Benim çocuğum suçsuz yere içeride yattı, hasta oldu, kaldıramadı, kaldıramadı.
Ablacığım kalbi mi durdu en son, ne oldu peki hastanede?
Ay. Kalbi durdu, bir kere çalıştırdı, 24 saati geçirdik. Oh dedim yani yaşayacak.
Saçlarınız
Sonra tekrar durdu. Bu sefer canlandıramadılar doktorlar. Neden o kadar doktor benim çocuğumu? O kadar doktorlar ölüyor diriltiyor benim çocuğumu, neden yani yaşattıramadılar?
En son yanına gittiğinde nasıldı peki odasından?
Avukatlar.
Konuştunuz mu?
Ya evet yani böyle ama yani ben yoğun bakımda bakım yapılacak, iyileşecek, odasına dönecek zannettim. Çocuklarım susuz diye bağırdım, kimse duymadı. Aç diye bağırdım, kimse duymadı. Yani bir tane doktor ben bunu hallederim demedi. Yani bir tane doktor ya, bir tane. Yani bu
Şunu biraz aşağı indirin, aşağı.
biraz geri gelir misin rica etsem?
çocuk neden öldü hayatım? Avukatlar verdiği sözü tuttu ama doktorlar ne söz verdi ne de tuttular.
Biraz
<laughs> 3 tane hasta gezdik biz hastane. 3 tane. <laughs> 3 tane büyük hastane gezdirdim ben çocuğumu.
Biz odadayken sonrasında daha da kötü olmadan önce ne konuştunuz en son, ne söyledi sana?
Evet. Yani anneciğim gayret edeceğim anne. Tamam senin dediğini yapacağım. Yani artık tedaviyi kabul ediyordu. Yoğun bakımda da kabul ediyordu artık. Yani ikna etmiştim. İnanamıyorum çocuklar, inanamıyorum.
Tamam, çok fazla yormayalım.
Buna suçsuz olarak içeride yatması ve kocasının onu terk etmesi çok dokundu çünkü
Kocasıyla görüştü mü ya da konuştu mu? İletişim halinde oldular mı?
kocasıyla zaman zaman iyi manada hiçbir zaman iletişim halinde olmadılar. Sadece işte normal boşanma süreciyle ilgili konuşmak için falan o şekilde yani.
En son o zaman mı konuştu? En son mesaj atmıştık. Ondan sonra geri döndü mü?
Benim hiçbir mesajıma Faruk cevap vermedi. Ama bir sürü arkadaşlar, herkes cevap verdi. Ama yani ben
Engelledi hatta, değil mi?
affetmiyorum onu asla. Çünkü Nihal ona hiçbir şey yapmadı.
Hı hı.
Nihal onu karısından ayırmadı. Çocuğuna bir şey yapmadı. Nihal onun parasını batırmadı. Nihal onu sadece çok sevdi.
Umudunuz var mıydı iyileşeceğine dair mesela?
Tabii annem ya, hiç öleceğini hiç düşünmüyordum çünkü.
Evet.
Ben yani doktorlarıma sonsuz güveniyordum, hemşirelerime sonsuz güveniyordum, çocuğuma sonsuz güveniyordum.
Benim çocuğum hiç ölümü hak etmedi. Ben şuna üzülüyorum. Susuz diye çığlık attım, kimse duymadı. Çocuğum ölüyor, bir şey yedirin dedim, kimse duymadı. Yani olarak 2 senedir çok ağır imtihanlardan geçtim.
Peki son sözleri ne oldu? En son duyduğunuz, sizinle konuştuğu.
Yani ben ona sadece annem ye diyordum. Annem de tamam o da yiyeceğim diyordu. Böyle belli bir şey yoktu. Annem sana dışarıda bir doğum günü yapacağım diyordum. Annem o kadar güzel olacak ki. Yani benim çocuğumun öldüğüne inanamıyorum.
Şimdi uzun bir süre tedaviyi reddettiği şeklinde çok iddialar çıktı.
Yani <laughs>
Tedavi olmak istemedi.
evet, başlarda o şekilde onunla da mücadele ettik ama en son artık kabul etmişti. Annem senin gibi akıllı bir çocuğa hiç ben vasiye olur muyum? Sen çok akıllısın. Benim kızım çok temiz kalpli, çok akıllıydı. Çok iyi kalpliydi.
Peki bir kırgınlığı var mıydı?
Hayatım bir suçsuz yere içeride yatması benim çocuğumu bitirdi.